Evet, anlam kaymasından herkese merhabalar. Kelimelerin bildiğiniz tüm anlamlarını unutun. Bu programı izledikten sonra bildiğiniz kelimelere bambaşka anlamlar yükleyebilirsiniz. Bu konuda hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Evet. Dikkat, anlam kayabilir diyoruz ve başlıyoruz.
Bilmiyorum. Tamamen sallayacağım ve size inandıracağım.
Basit bir kelimeydi. Bakalım.
Evet, hadi bakalım ne çıkacak.
Ben anlamın da anlamını anlayamadığım için.
Hiçbiriniz bilemediniz. Bana bir 20 yazıyorsun abi.
Tebrik ediyorum.
Vallahi bravo.
Marangozda yetenekli olan kişiyi de ben yazdım.
<laughs> Çok güzel bir açılış yaptın.
Oğlum çok iyiydi bence gerçekten.
Gerçekten çok güzel açılış.
<laughs> Çok güzel bir açılış yaptın.
3 gündür bunu ezberliyordum. <laughs>
<laughs> Hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk. Sağ olun arkadaşlar.
Hoş geldin.
İstanbul Ataşehir stüdyoları diyebilir miyiz buraya? Ataköy müydü, Ataşehir miydi bilmiyorum tabii ama burayı Ataşehir, Ataşehir.
Ataşehir tarafına daha yakınız ya. Nevzat hoş geldin gerçekten vallahi.
Eyvallah, sağ olun arkadaşlar.
Bizi kırmadın geldin, çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, ben de teşekkür ederim beni çağırdığınız için.
Oyunumuz hakkında bir bilgin var mı? Daha önceden hiç.
Biliyorsunuz az önce bir demo yaptık ve hepinizi yendim. <laughs> Oyunu biliyorum.
Evet, çok iyi.
Evet, oyunu biliyorum.
Yalnız şey dedi lafın arasında, fark ettiniz mi? Bu oyun tam benim için yazılmış dedi ve çok iddialı gördü.
Evet. Türkçeme güvenirim arkadaşlar. Onu söyleyeyim baştan.
Vallahi ben ilk tanıştığımızda o kadar korkmamıştım ama gerçekten bu demo turunda inanılmaz korkuttu beni ya.
Demo turundan.
Çok iddialı geliyor yani.
Var bir şeyler.
Ha ben şu bu arada her bölüm sonuncu olduğum için hani benim çok da umurumda değil yani. Serhat düşünsün diyeyim yani.
<laughs> Bizim takıldığımız konu iddiası olmayan konuklar. Hani sonunculuğa oynayacağım ben. Bu bizi tedirgin ediyor.
Yani bu formatta her şey var. Bence strateji var.
Evet.
Yani sadece kelimelerin anlamlarını bilmek değil, iyi bir oyun kurucu olmak lazım hocam. Ben
Doğru.
Kesinlikle.
demoda bunu anladım.
Oyunculuk yetenekleri de kesinlikle.
Oyunculuk iyi. Ya, poker face olmak lazım. Onu söyleyeyim yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir de erotizm yok bizim programda. O evet, o
Erotizm yok, evet.
Evet.
da. <laughs>
Burak hocam da biraz var sanki. Tişörtten dolayı olabilir.
Erotizm mi?
Evet.
<laughs> Var var. Bugün aldım yanıma. Evet, bir parça var. <laughs>
Yani Burak abi gençken çok erotikmiş. Gösteriyor bize fotoğraflarını.
Öyle mi? Genç yani.
Evet, artık gençlere bırakmış. Önünü gençlere versin.
Artık tişörtler giyerek bunu gideriyoruz.
<laughs>
Neyse.
O zaman başlayalım mı?
O zaman
Başlayalım arkadaşlar.
Hadi başlayalım. O zaman
Ha,
Konuğumuz olarak
sen başla.
ilk olarak ben mi yapıyorum?
sen başla.
Tamam, eyvallah. Tamam.
Evet, ilk turumuzun ilk kelimesini söylüyorum arkadaşlar. Biraz zor seçmem lazım da hiç de zor bir sayfa gelmedi bu arada.
Bakalım ilk kelime ne çıkacak? Özellikle Nevzat'ın seçimini çok merak ediyorum yani.
Ben de.
Çok güzel bir şey buldum.
Alalım.
Söylüyor muyum? Direkt söyleyeyim.
Evet.
Evet.
Donra. Donra.
Donra.
Donra.
Donra.
Dombra değil.
<laughs> Böyle şakalar yapabiliyor muyuz burada? <laughs> Vallahi Ankara'dan geldim, her şeyi yaparım.
<laughs> Ya serbest girse.
<laughs> Donra, evet. Donsuz da vardı, onu söylemedim. Donra daha zor.
Teşekkür ederiz.
Daha zor bence de yani.
Donsuz biraz kolay. Onlardan donsuz vardı. Evet, ben şimdi Donra'yı yazıyorum. Evet, heyecan dorukta. Son seçimlerde böyle olmuştum. Son seçimlerde de
Bu daha heyecanlı abi.
bu daha heyecanlı.
Kesin.
Ben de atıyorum.
Tabii.
İzninizle. Şöyle poz vererek atayım.
<laughs> Noter huzurunda da.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Şöyle alalım cevapları.
Yarın bu saatlerde Serhat atacak
Tamam hadi bak.
Evet.
yazdığını.
Serhat sen evet, başka bir gün atarsın.
İnşallah.
Donra atarsın. Nasıl? Soğuk savaş.
<laughs> Evet.
Soğuk savaş. Evet.
Alın.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bakalım ilk kelimede neler çıkacak.
İlkini okuyorum.
A şıkkını.
A şıkkımız La Isla Monica şarkısının söyleyen olmaz, şarkısını söyleyen olacaktı. Bu arkadaşımızı bence bu
Kınayalım.
Baştan Türkçe bilen adam getirin ya
programı almayalım artık.
Kınayalım.
falan diye.
Gerçekten şarkısını söyleyen sanatçının soyadı Madonna.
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 Madonna. Bence doğru.
A şıkkımız bu.
Çok çekici bir cevap,
<laughs>
Ben A dedim.
evet, evet.
B'yi söylüyorum arkadaşlar. Saç kepeği.
Saç kepeğine isim mi vermişler ya?
Umarım Clear'dan reklam almamışsınızdır.
Kepeğin olduğunu bilmiyordum. Yok çünkü.
C'yi okuyorum. Tam vaktinde oluşan don olayının geçmesi.
Donra.
Donra.
Tabii tam vaktinde don oluşuyor muydu ya?
Bu ya sen ya sen abi. İkinizden biri.
Tan vakti mi, tan vakti mi?
Tan.
Tan.
Tam vaktinde oluşan don olayının geçmesi.
Bir şey ifade etmedim benim için. <laughs> Yani boş sordum. <laughs>
Yani bu cümle içinde de kullanılır mesela. Arabaya binersin sabah. Camda hiç buz yoktur. Ne oldu derler. Donra.
Donra oldu.
Donra. Donra oldu dersin.
Donra'yı.
D şıkkı.
D.
Don olaylarından sonra genellikle Kırşehir taraflarında görünen <laughs> güneşli hava. <laughs>
<laughs> Sadece Kırşehir.
Sadece Kırşehir'de.
İnanılmaz.
Yok, her yerde gözüküyor. Kırşehirler bir isim takmışlar ona yani.
İnanılmaz.
<laughs> Genellikle Kırşehir taraflarında.
Ya bu yanlışsa da doğru olmalı. Ben ona bu gerçek. Ben böyle bir şey vardır. E'ye geçiyorum.
Donmuş av hayvanı eti. Donmuş av
Ha.
Av hayvanı eti.
hayvanı eti.
Av hayvanını önce vuruyorlar, sonra donduruyorlar mı?
Dondurulmuş mu? Yok. Hayır, önce donduruyorlar sonra vuruyorlar.
Sonra bu böyle bir şey var mı ya?
Kolay olur çünkü öyle. <laughs> Hareket edemeyeceği.
<laughs> Hayır, bir saniye. Bir saniye. Şimdi donan av hayvanlarının.
Tamam.
Yani donmuş ve avlamış mısın sen onu, yoksa avlamışsın ve dondurmuş musun?
Abi nasıl donmuş hayvanı avlayacaksın? O avlamaya girmez ki ya.
Oğlum
Bulmaya girer ya.
Germek gerek yok ki avlamaya yani.
Evet yani.
Bu değil o zaman.
bir de arayacağımız av hayvanı yok ki bunun doğrusunu öğrenelim yani.
Tamam.
Bunun bir
Ayı
Aha.
şeyi
Kime
donmuş.
yoktur.
soracağız? <laughs>
<laughs> Ya aynen, kime soracağız?
Peki.
Peki.
Enteresan.
Ben yazdım.
Ben de yazdım.
Ben yazmaya çalışıyorum bir saniye.
Ben yazdım. Doğru mu?
Hazır mı herkes?
Ben de yazıyorum. Ben de mi yazıyordum ya?
Hayır.
Evet, sen.
Ha, ben yazmıyorum. Ben biliyorum doğru cevabı.
Sen bizim şimdi şıklarımızı okuyacaksın. Tamam mıyız?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Gösteriyorum. B.
B neydi hocam?
Buradan bakınca. <laughs> Şunları katlamadan koysana oraya.
Ya bir şey diyeyim mi? Bir şeyler şıklar karıştı da siz biliyorsunuzdur B'nin ne olduğunu hocam.
Şu an hatırlamıyorum.
Evet, biliyoruz.
Şu an okumamı ister misiniz?
Saç kepeği.
Saç kepeği. Evet. B dediniz.
B oydu.
Evet sen.
C.
Neydi? C. <laughs> Oğlum ben formatı değiştirdim ben.
Madonna.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aynen.
Evet siz hocam B.
B diyorum.
B'yi bir tekrar alabilir miyiz? Neydi B?
Tabii B'yi
Saç
Saç
alalım tekrar.
kepeği.
kepeğiydi.
Saç kepeği.
Saç kepeği hocam sizin şıkkı görelim.
Ben E diyorum ya.
Evet.
Canım benim.
Yani
Donmuş hayvan eti.
evet.
Sağ ol, var ol.
Doğru cevap hangisiydi?
Doğru cevap saç kepeği arkadaşlar.
Allah Allah.
Vay be.
Cristiano Ronaldo'nun reklamlarında da Ronaldo bunu söyler bu arada.
<laughs>
Donra'ya karşı bir numaralı etkili.
<laughs> Aynen ya.
Omuz omuza.
Abi ben...
Ya şey hatırlıyor musun? Rüştü'nün Surf diye bir çikolata reklamı vardı. Gol yemem. Surf tabii ki yerim <laughs> gibi.
Sörf yerim.
Gol yemem. Sörf tabii ki yerim.
Ve
Evet.
Saçma bir reklam vardı.
sonra Barcelona'ya transfer oldu. Barcelona'da gol de yedi.
<laughs> Doğru, sonra geri gönderdiler.
<laughs> Hem sörf yedi hem gol yedi Barcelona'da. <laughs> Trajik bir
<laughs> Lan geri gönderdiler.
Ve ikinci kelimemize devam ediyoruz arkadaşlar. Kelimeyi açıyorum, gözlüğümü takıyorum.
Hadi hayır.
Ve kelimemiz peş tahta.
Hadi bakalım.
Tek kelime.
peş tahta.
Peş tahta. A şıkkı. Hamamda tellakların kullandığı life verilen isim.
Çok güzel cevap ha. Çok güzel cevap yani.
B şıkkı.
Çok hoşuma gitti, ben bunu yazacağım. Canım çekmiş.
<laughs> Bir dakika. Sen böyle hamama gidip o şeyi tellakların kullandığı aleti görüp ulan bunun bir adı var mı falan düşündün mü hiç hayatında yani?
Heh. Ne? <laughs> Evet, 5 tane.
B şıkkı iş masası gibi kullanılan çekmece. C.
İş masası gibi kullanılan.
O nasıl bir
Normal masa değil ama.
Normal.
çekmece ya?
Vallahi ben de hayal
Bir şey hayal edebildiniz mi?
<laughs> Hala evet.
edemedim.
C şıkkı işlenmemiş ham ahşap.
He.
Hadi buyurun buradan yakın.
He.
Ya yine ahşaplar havada uçuşuyor. <laughs> Mobilya sektörüne yön veren.
D şıkkı. Batılı ülkelerin tahta ve odun sanayisinde peşkeş çekme durumu.
Ya Serhat'ın yazdığı kadar belli ki yani. <laughs>
Yok, bu
<laughs>
Bulamadım başka.
Serhat değil bence. Bu bence Serhat değil.
Serhat bu ya. Öyle kompozisyon var çünkü o <laughs> cevap olarak orada.
Ben peş peşe tahtaların sıralandığı ve işlerinden birinin seçilip toprağa gömüldüğü bir tür çocuk oyunu.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah Allah.
Abi ne kadar uzun yazılmış değil mi?
İnanılmaz ya. Arkadaşlar ya ben
Çok ilginç.
Yavaş yavaş.
çok özür dilerim. Cevabı yazıyorum ben yani şeyi, şıkkını.
Tamam, yazın bakalım.
Ben cevapları hatırlamıyorum ya.
Ben de A ve B'yi hatırlamıyorum şu
Abi çok net okuyorum
Ben de onu
anda ya.
ama. Çok net okuyorum yani laf edemezsiniz.
hatırlamıyorum ya. Ben sallayacağım da kendi şıkkımı denk getirirsem diye korkuyorum.
Abi bir yere not alsana. A olabilir, B olabilir gibi.
Almıyor abi, ısrarla almıyor. O unutup kendine eziyet etmek istiyor.
Ya bir şey içine sinince
Hadi be.
Yazdın mı?
yazma sen.
Yazdım.
Yazdın, yazdın, yazdın.
Ben de yazdım.
Herkes yazdıysa ben söylüyorum.
Yaz.
Söyle.
C diyorum.
Evet.
İşlenmemiş ham ahşapla kime puan kazandırdın?
Pislik.
Devam et.
Pislik.
A şıkkı. Canım, hamamda tellalların kullandığı life verilen isimle kime puan kazandırdın?
Ben
Ama çok güzel bir şık yazdığımı
Çok
ama çok güzel.
söylemedim mi arkadaşlar
güzeldi. Bir
Ben ama
yani.
şey söyleyeceğim.
çok beğendim.
A.
Oo, ben birinciyim ya şu an.
O.
<laughs> Sen kazandın, bitti.
Bir dakika.
<laughs> Oyun bitti.
Ben 20 puan aldım abi.
Kimse bilemedi mi?
Bir saniye. B
Hayır,
Kimse bilemedi.
yazmış. B
Ben B
Nevzat'ı duymamış.
yazmış.
Ha,
yazdım hocam.
Nevzat.
B mi?
Abi özür dilerim, özür dilerim Nevzat.
Ben B yazdım. Ben bu oyunu ben bu oyunu daha önce oynamış gibiyim değil mi?
Sen bildin, sen bildin.
<laughs> Evet.
İş masası gibi kullanılan çekmece.
Evet.
Bu.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben B şıkkını hamam zannedip A şıkkına bunu yazmak istedim ama unutkanlıktan
Sen de al abi. Ben hiç sorun yok.
Neydi kelimenin adı?
Problem yok.
Peştahta.
Mesela peştahta satılıyor mudur internette?
Peştap.
<laughs> Yani çok fazla.
Peştahta yazsan ofis masası gibi kullanılacak bir çekmece.
<laughs> Yani abi ofis masası gibi, iş masası gibi bir de.
İş masası bir de.
Ofiste değil iş.
Yani böyle açıp kahveni koyamıyorsun, anladın mı?
Ya
İş yapman lazım böyle.
Ve evet.
kötü bir tanım aslında, farkında mısınız?
Evet, kötü bir tanım.
Peştakta.
Mesela o kötü tanımı seçip puan kazandın.
Direkt peştemal,
hatırlıyorum.
Evet.
Ben evet.
hamam falan 20 puanı aldık.
Ben çok beğendiğim için verdim gerçekten.
Zekice bir.
Sen doğru cevabı bildin. Senin şıkkını...
Yok, ben doğru cevap bilemedim ama benim şıkkımı seçti Serhat.
Ben onu nasıl yaptım ya? Hayır ben puan alamamamı geçtim de sana nasıl puan kazandırdım yani?
Hadi.
O zaman <laughs>
Ne bağırıyorsun oğlum konağa? Konağa niye bağırıyorsun? Manyak.
Kendine gel ya.
oğlum başlıyoruz üçüncü kelimeye.
Anlam kayması tüm hızıyla devam ediyor diye bağırsa ya böyle. <laughs> O zaman
O zaman ben hepinizin de.
<laughs> Müsaadenizle üçüncü kelimeyi okuyorum arkadaşlar.
Hadi oku.
Hadi bakalım ne çıkacak. Sizi utandırarak hemen söylüyorum o zaman kelimeyi.
Canım.
Döşemci.
<laughs>
O zaman A seçeneğini okuyorum. Hazır mısın? <laughs>
Şunu bir dürtün ya falan diye.
A seçeneği. Döşemeci mesleğine yeni başlamış deneyimsiz kimse <laughs> döşemcik.
<laughs>
Güzel. B seçeneğini okuyorum.
Döşemcik mi?
Döşemci. Hayvanların döşlerini temizleyen kişi.
<laughs> Abi şaka olsun diye mi yazmamız lazım? Biraz yanıltmamız mı lazım? Ben anlayamadım. <laughs> Hayvanların döşünü temizleyen kişi. Yani böyle bir mesleği düşünsene.
Böyle bir meslek erbabı var değil mi?
Hayvanı kestik ama döşemci yok.
Abi benim
<laughs>
<laughs> Aynen.
C seçeneğini okuyorum. Koyun döşünü temizleyen kişiye verilen ad.
Bir önceki ile bu aynı değil, değil mi?
Değil. O hayvan döşlerini temizliyordu. Bu koyunları sadece.
Abi böyle...
Peki D seçeneğini okuyorum. Marangozda yetenekli olan kişi.
Ne seçeneği bu?
D seçeneğiydi.
D.
Ve son şıkkımızı okuyorum.
Şıkkımız.
Tesisatçı.
hayda tesisatçı ne abi?
Cevapları alalım.
Hayvan döşünü temizleyen kimse değil ben hala.
Lütfen. E dedi. E neydi?
Tesisat.
Tesisatçı.
Ben C diyorum ya.
C diyorsun Uygar.
Sağ ol diyorum.
Koyun döşünü temizleyen kişiye verilen at dedin.
Bunu mu diyorsun hocam?
Ben vallahi bu. <laughs>
<laughs> Neden sonuncu olduğunu her oyun anladın değil mi? <laughs>
Sen de E dedin, sen de E demiştin.
E dedim.
E tesisatçı, sen D dedin.
Ben D dedim.
Marangozda yetenekli olan kişi. Doğru cevabımız E'ydi. Tebrik ediyorum.
Vallahi bravo.
Marangozda yetenekli olan kişiyi de ben yazdım.
Vay. Ben çözdü abi. Formatı çözdü. Bizden iyi oynuyor şu anda.
Vallahi çözdü.
Bir şey söyleyeceğim. Niye döşemciyi seçmediniz?
<laughs> Neden acaba?
Çok iyiydi bence o.
Neden seçmedik döşemciyi?
Hayvan döşünü temizleyen kimse gerçekten
Onun da hemen açıklamasını yapıyorum. Ben hayvanların döşünü temizleyen yazdım. Serhat koyunun döşünü temizleyen...
Koyunu ben yazdım.
Hayır. Serhat onu okuyunca, koyunların döşünü temizleyeni okuyunca dedim ki ulan ben salladığım halde tuttu
Ha. Ha.
Tuttu herhalde dedin.
herhalde.
Evet.
Anlatabildim mi? Hani çok yakın olduğu için herhalde dedim gerçek cevap bu, oradan aldandım.
çok yakın iki cevap var.
Yoksa hayatta seçeceğim bir şey değildi yani.
Aynen.
Kendim yani dalga geçmek için yazdım düşün.
Bir de doğru olduğunu düşünsene yalnız.
Evet ya, çok garip olur değil mi?
Gösteriler nasıl gidiyor bu arada Nevzat? En son bir gösterini YouTube'a sanırım verdin.
Aynen, simülasyon hatası arkadaşlar.
Simülasyon hatasını.
Buradan duyuruyorum. Simülasyon ne demek? Onu <laughs>
<laughs> Aa, sorabiliriz ikinci turda.
Evet.
yok böyle şey ama şey oradan seçmiyor muyuz?
Seçiyoruz. Seçtiririm ben de. Onu <laughs> ayarla.
<laughs> Torpil mi yaptın hocam?
Ben ayarlarım onu, merak etme.
Sözlükle konuşurum.
Can sana rüşvetçi diyor.
Oradan bir S harfini açalım falan.
Ne yaptın?
Sana rüşvetçi diyor.
Lan niye rüşvetçi dedin lan bana? Oğlum ben burada kelime bulmaya çalışıyorum.
Ayarlayacağız.
Bana ne sallıyorsun?
Simülasyon hatası gerçekten yani efsane, izlemeyen varsa izlesin.
Efsane bir gösteri.
Evet, sağ olun arkadaşlar.
Ben canlı da izledim. YouTube'da da izledim.
Hiç gülmedi bu arada. Canlı 3 kere geldi. <laughs>
İkincisi de güler miyim acaba diye gelmiş. Yine üçüncüsüne.
Sen şey yapıyor musun? Şunlar güldü, şunlar gülmedi diye bir çetelen var mı?
Yok ama Serhat'ı tanıdığım için onu direkt görüyorum.
Ha.
Hatta bir gösteride ikinci yarı gitti Serhat yani. <laughs> Hatır gönül için bile kalamadı çocuk. <laughs> Abi müsaade istesem ayıp olur mu dedi.
Abi, bu arada eminim Nevzat'ın en sıkı takipçilerinden
Yok yok ya.
Aynen öyle.
biriyimdir. Belki Nevzat'tan daha fazla gitmişimdir gösterilerine.
Sağ ol.
<laughs> Öyle. TEDx'e çıktı, oraya bile gittim ya, hatırlıyorsun.
Aynen doğru.
Veriyorum kelimeyi. Atıfet.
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 A'nın üzerinde incetme işareti var mı?
Atifet ol... Şapka.
Benim için önemli.
Benim için değil, o yüzden söylemeyeceğim. Atıfet.
Var mı şey şapka sahada?
Yok diye anladım.
Kalktı o zaten. Bunda olmaz ki.
Hmm. Atıfet.
O zaman herkes yazdığına göre tahmin edeceğiniz üzere A şıkkıyla başlıyorum.
Evet.
İyilik, bağış, kayra.
Kayra?
Kayra. İyilik, bağış, kayra.
<laughs> Ben yazmadım.
Hayır, hayır bir şey söyleyeceğim. Sen Kayra'nın anlamını biliyor musun?
<laughs>
Çok merak ettim şu anda. Yani. Sen Kayra'nın anlamını biliyor musun? Atıfet diyormuş. <laughs> Kayra'nın anlamını.
Yani, B şıkkı atıfta bulunan yazar ya da bilim insanı.
Atıfta bulunan.
Atıfta bulunun.
Bulunan yazı. Yani mesela
Yazar mesela var aramızda. Bir örneklendir Serhat üzerinden. Nasıl bir?
atıfta bulunuyor. <laughs>
Bu kadar. Peki.
Ya TDK bu programı yasaklayabilir, ben ondan korkuyorum. <laughs>
Çok iyi.
C'yi okuyorum. Atların arasında güzelliğiyle ünlü dişi atlara verilen isim.
Ünlü dişi at.
Ünlü dişi at.
Ünlü olmayana verilmiyor ama.
Yok.
Peki ünlü olup olmadığına kim karar veriyor?
Burada listesi var hangi atların ünlü olduğuna dair, onları söylüyorsun.
Bir yerde çıkmış mı olması gerekiyor? Bir yerde oynamış mı olması gerekiyor? Bir yerde koşmuş mu olması gerekiyor mesela?
Bir şey söyleyecektim de program kapanır diye söyleyemiyorum şu anda. Şeyden geliyor zaten bu arada. Hani atıfet normalde de at iffet, hani iffet güzel demek ya.
Hı. Hı.
At iffet, affet, atıfet oldu.
İffet, iffetli at.
Öyle geliyor yani.
İffet güzel değil bu arada. İffet namus anlamında kullanılır.
Artık öyle. <laughs> Artık öyle.
<laughs>
D şıkkı. Kibar, zarif kadın. At değil bu, insan.
Ünlü olabiliyor mu peki?
Değil, kibar ve zarif olsun.
Zarif insan diyor.
Ünlü olunca at oluyor. O karıştırmayalım <laughs> şeyleri.
At oluyor.
Bu D'ydi. Boya işleminden önce yapılan astar.
Boya işleminden önce.
Bir daha okur musun?
Boya işleminden önce yapılan astar.
Ünlü değil. Bu da E'ydi.
Yani çok çok belli herhalde diyor.
Evet beyler. Görelim cevaplarınızı.
Ben E şıkkı diyorum.
E şıkkı neymiş? Astar dendi.
Ne astarı?
Bu aydan önce işte yapılan astar.
Boyadan önce vurulan astar.
Ne astar çok mu önemli yani? Dedi.
Ben A diyorum arkadaşlar. Çok teknik ifadeler vardı.
A dendi. İyilik, bağış, Kayra geldi.
Ben de E dedim.
E geldi. Astar geldi.
A diyorum ben de.
A geldi.
Nevzat'la aynı düşünüyorum.
Cevabımız doğru değildi.
A tabii ki.
<laughs> Hangisi oldu konusunda bir fikrim yok. Doğru cevap A'ydı bu arada.
Oh.
Keşke Kayra'yı yazmasaydım ya.
Kayra'yı... Abi olmaz işte, yazman lazım. Olur mu?
<laughs>
<laughs>
Olur mu? Bak mesela...
Oğlum formunda şu an karar veriyorlar.
Tabii ki.
Başka bir şey yazsaydım olur muydu? O olmazdı.
Keşke başka.
Aynısını yazman lazım.
Ama bak mesela Kayra dedin diye o A seçmedi. Çünkü benim yazdığımı düşündü onu.
Hayır, ben Kayra'yı görünce A dedim.
Sen A dedin ama Uygar Kayra'yı benim uydurmuş olduğumu düşündüğü için A'yı seçmedi.
Aynı şekilde ben de.
Şu an tamamen
Atıfta bulunulan kişi de ben yazdım atıfı.
E ile kime puan kazandırdık?
Yani şu an tamamen yalan söylüyorum. Hiç öyle bir şeyden dolayı
Ya
E'yi kim
düşünmedim.
Kim yazdı?
yazdı? Astar'ı kim yazdı?
ben.
Ya o da teknikti bak. O A ile E arasında kaldım da.
İki kişi E seçti ve doğru cevap bildi. Serhat sıfırla devam ettirdiği oyunda 25 puanla alarak bir atılım yaptı. Abi ben sıfır yani. <laughs> Sıfır
Gerçekten mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
sıfır.
2-0 sonra Uygar 6-0 atabilir kendinden. <laughs> Kendini dengelemek için.
<laughs> Adam durduk yere enflasyona vuruyor.
Evet. Aynen. Her turda enflasyonu vuruyor.
Allah'ım ya. Burak sıfır aldı.
0.
Nevzat da senin şıkkını seçen olmadı. Sadece doğru cevabı verdi.
Aynen, benim kimse seçen olmadı.
Atı sen mi yazmıştın? Ünlü atı.
Atıfı ben yazdım ya. Ünlü yani bilim
Ünlü atı mı sen yazdın?
Ünlü atı ben yazdım.
insanı ve şey dedim.
Sen mi yazdın ünlü atı? Güzel.
Evet, o zaman birinci turun son kelimesini okuyorum.
Hadi bakalım.
Çok kolay kelimeler var ya.
Bu bizim sorunumuz değil ama yani ya.
Gerçekten çok.
Bir tanesi söyle, ver puanlarını, devam edelim ya.
Yani en zor kelimeyi soracağım. Serhat şimdi Osmanlıcadan girip ben bunu biliyorum ama falan filan diyecek.
Ya
Korkuyorum o yüzden.
Abi biliyorum dediğim çoğu şeyi bilemiyorum yalnız, biliyorsun değil mi?
sorsan gözünü seveyim. Tabii canım.
Peki, o zaman kelimeyi veriyorum. Katibi Adil.
Katibi Adil.
Katibi Adil mi?
Evet.
Ben bunu biliyorum. İki kelime bu arada.
Yok, bitişik yazılmış.
Tamam ayrı. Normalde <laughs> kökeni ayrı.
Ama adam sözlüğe itiraz etmeye başladı ya. Böyle bir şey olamaz yani. A şıkkını okuyorum. Hukuk eğitimini tamamlamış kimse. Hukukçu. B şıkkını okuyorum. Adaletli olan kayıt memuru.
<laughs>
Olmayanlara ne deniyor acaba?
<laughs> Adaletli olmayan'a direkt katibi adil değil ya. <laughs>
Evet.
C şıkkıydı değil mi?
Sen niye gözlerini kapatarak gülüyorsun?
C şıkkı.
Utanarak mı gülüyorsun? Niye utanıyor musun?
Oğlum yok ya. Utanmıyorum.
Bizden utanmıyor musun?
Gülerken gözlerim kısılıyor da o halimi hiç sevmiyorum. Mesela şu an kısıldı.
Bu kadınlar için çok seksidir yalnız.
Öyle mi?
Tabii ki. Gülerken gözleri kısık insanları severler.
Oğlum kimsenin gözü gülerken açık kalamaz ki.
Hangi tecrübeyle?
Kim bilir?
Kendi fantazilerimi burada <laughs> kadınlara yüklüyorum.
Peki bunu anlatırken niye dudağını ısırdın? <laughs> Mesela <laughs> Nevzat bunu anlatırken niye dudağını ısırdın?
Çilek yiyordu.
Senin geçmiş bölümlerde de itirafların var bu arada.
Öyle mi? Hiç bahsetmedi bana.
Evet.
Bana sadece kelime oyunu oynayacağız demişti. <laughs> Şöyle güler misin abi? Biraz da yüzüme bak falan. Seni katibi Adil.
Evet.
C şıkkını okuyorum.
Evet.
<laughs> Noter.
Katibi Adil.
Canım benim.
Yeni versiyonunu yazmış. <laughs> Yeni dilde noter.
Bekleseydin D ve E'yi de bekleseydin.
D şıkkı kadıları denetleyen Osmanlı kurumu.
Kurum mu?
Kurum.
Kurumu. <laughs>
SGK'sı falan var ya. <laughs> Yani ben KPSS ile giriyorlar.
E şıkkı mahkeme katibi.
Evet, Nevzat'tan alıyoruz ilk cevabı o zaman.
Evet.
Bence doğru değil ama <laughs> çok mantıklı geldiği için E diyorum.
Neydi? Kağıt, mahkeme kağıdı.
E mahkeme katibiydi. Burak.
Muhtemelen Burak'a puan kazandırdı.
Evet, C dedim ben.
C şıkkı noter dedi.
Noter.
C şıkkı noter.
Noter dedi ve C şıkkı vay be.
Çünkü o da C şıkkı noter dedi.
Hayda. Ne oldu hocam?
Nevzat.
Yandık değil mi?
Vallahi yandın ya.
Aldığımız tüm puanlar gitti.
Aslında öyle demeyelim ama kolay bir turdu yani. Burada bir mahkeme katibi çok...
Kolay ama keyifli bir turdu bence.
Ama bak yani gerçekten ben de olsam ben de mahkeme katibini seçerdim. Burak böylelikle 20 puan kazanmış oluyor.
Yes.
Nevzat 0, Can 15, Serhat 15 ve ben gerçekten arkadaşlar 0 puanla turu bitiriyorum ya.
Gerçekten.
Ben bir alkış almak istiyorum.
İnanmıyorum.
İnanılmaz bir şey ya.
Bir alkış almak istiyorum.
Bana bir moral alkışı verin ya.
Gerçekten.
Sen okuduğun şeyi de doğru yazamıyorsun galiba.
Ha, vermedim.
Ya ben de
Yani
<laughs>
evet ya ben de
en azından bu bölümde bir puan alman gerekiyordu.
yanlış şıkkı seçtiğimiz bir oyun yaratmam lazım benim ya.
Sen de gidip doğruyu seçersin orada ama ben sana söyleyeyim.
Ya da şey yapalım bundan sonra.
Ters gidiyor değil mi?
Bir turu 0 puanla tamamlayana ekstra 50 puan verelim. Çünkü gerçekten başarılması zor bir şey bu yani.
Katılıyorum.
10 numara diye bir şans oyunu vardı. O da sıfır bilene
Evet. Evet, evet.
Evet evet. Sıfır bilene bile ikramiye ödülü vardı
ikramiye bir şey
Denedin mi hiç?
ya.
oluyor.
O hala var mı? Vardı.
Var var.
Valla bilmiyorum ki 10 numara var mı ama ya mesela
Var da artık o yeteri kadar on numara değil. <laughs> Eskiden öyleydi de.
şey oluyor ya mesela iki bilince üzülüyorsun falan. Bari hiç bilmeseydim.
Evet.
Ha, enteresan.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani ilk turun sonuçlarında ben hani kendimi açıkladım zaten biliyorsun. 0 puanla birinci oldum arkadaşlar. Nevzat 60 puanla birinci oldu.
Bravo.
Ben sonla birinci.
Ne diyebilirim ki?
Vallahi bravo. Yani Serhat 40 puanla turu üçüncü bitiriyor.
3.
Tabii. Can 50 puan alıyor.
Şaka yapıyorsun.
İkinciliğe geçiyor.
Vay.
Ve Burak da 45 puanla peşinizde. Yani siz dörtlü gidiyorsunuz. <laughs> Ben çok uzaktayım sizden şu anda.
Bir şey soracağım. Son haftalarda Can'da bir değişiklik hissettin mi?
Yani son haftalarda olup olmadığına tam karar veremesem de
<laughs> Son zamanlarda diyelim.
Haftalarda de. Hadi böyle.
bazı haftalarda Can inanılmaz performans sergiliyor.
Can, Can sen ne sabah bir şey yiyip içiyor musun?
Yok içmiyorum.
Can bizden gizli sponsor bulduğunda sana bir takviye mi veriyorlar, ne yapıyor?
Evet. Aynen aynen kesinlikle.
Can sponsorluk anlaşması imzalıyormuş. Eğer şu puanı geçebilirsen <laughs> şu kadar şu kadar para falan.
Hedef alıyor değil mi? Hedef alıyor.
O avans aldım içeriden, o yüzden kazanmam lazım.